Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafikte güzel bir şeyler var ama hemen oraya geçmeden önce bir haberimizi okuyalım, nedir ne değildir diye. Bu arada hemen baktığımız zaman haber saat kaçta geldi? Haber saat 17 Haziran 2025'te saat 9 gibi geldi arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna YEO Teknoloji Enerji ve Endüstri AŞ'den yeni iş ilişkisi. Haber geldiğinde hisse bayağı bir zıpladı. Yani baktığımız zaman yaklaşık olarak da %5 mi %6 civarında hızlı bir şekilde yukarı gitti. Ve şu aşamada arkadaşlar %1 civarında, seansın kapanmasına yaklaşık yarım saat var. %1 civarında artı gevşedi yani biraz yeni iş ilişkisi. Haber ne diyor? MLP sağlık hizmetleri ilgili bir iş yapılmış, olumlu yansıması bekleniyor diyor. Şirketimizle Türkiye'nin önde gelen sağlık kuruluşlarından Medical Park Hastaneler Grubu şirket iştirakleri arasında 3 farklı bölgede güneş enerji santrallerinin geliştirilmesi, finansmanı ve kurulum kapsamında yap, işlet, devret modeliyle bir sözleşme imzalanmıştır. Tümünün bir yıl içinde devreye alınması planlanan finansmanı YEO Teknoloji tarafından üstlenecek olan bu güneş santralleri 5 yıllık işletme süresinin sonunda MLP Sağlık Grubu'na devredilecektir. İşletme dönemi boyunca elde edilecek toplam hasılat tutarının KDV dahil yaklaşık 29 milyon Amerikan doları seviyesinde olması öngörülmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 29 milyon dolar da arkadaşlar doların 39 ile 40 kuruş olduğunu düşünürsek 1 milyar 142 milyon, yani 1 milyar 150 milyon diyelim, yuvarlayalım gidelim arkadaşlar. Kurulacak olan santralden sağlanacak yeşil enerji ile MLP grubunun Samsun Gaziantep Hastane ile İstinye Üniversitesi'nin elektrik tüketimi tamamı yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanmış olacaktır diyor. Peki grafik ne diyor arkadaşlar? Bakın grafikte aslında güzel bir durum var Yeotek'in için. Bakın yaklaşık 1, 2, 3, 4 defa şurayı da sayarsak arkadaşlar toplam 4 defadır aynı bölgede geziyor. Bir tepki gelir mi arkadaşlar? İnşallah eğer böyle benzer bir tepki gelirse yine hedeflemesi büyük ihtimalle 55 lira civarına, 58 lira civarına arkadaşlar gelme olasılığı olabilir ama tabii bir önceki dibin 10. ay olduğunu, şimdiki dipe baktığımızdan 6. ay olduğunu da yaklaşık 8 aylık bir süreçten bahsediyoruz. İnşallah olur arkadaşlar. Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.